Saygıdeğer izleyiciler, <clears throat> konuklarımız da ağır ağır heyecanlanmaya başladılar. Sanıyorum siz de öyle. <clears throat> Ben Ayberk'ten bir ricada bulundum. <clears throat> Daha süratli, daha aktif ve daha etkili.
Evet.
Çünkü e, sayfalar dolusu soru var bu kitapların.
Hı hı.
Bugün burada tamamı harmanlanacak. Onun için siz bir tür zaman kazanmış duruma düşmemek için bence.
Evet. Hayır, ben öyle bir duruma düşmüyorum.
O zaman şu burçlar meselesi.
O zaman çok hızlı konuşacağım.
Burçlarla donatılmış gök diyor Kur'an.
Evet.
Siz devam edin.
Evet, evet. Evet.
Edip Bey dinliyor sizi.
Evet.
Biz de dinliyoruz.
Şimdi burçlarla donatılmış Kur'an bahsinde şunu anlatmaya çalıştım.
Evet.
Nasıl ki bir beyaz ışığın içinde yedi tane renk iç içe girmiştir, yedi tane cebel girmişse, ulusların kaderi de buradan geçiyor. Bir örnek vereceğim. Ee, sözü şurada bırakmıştım. Dijital olmayan analog bir saat düşün, on ikiye bölünmüş. on iki tane burcu temsil etsin. Bir portakalı kesmek gibi de olabilir bu. Enlemesine. Şimdi burada şu gezegenin şu gezegene konumu bu gezegenlerin ilgisiyle ilgisi yok. Bize etkisi ilgisi yok. Açı önemli burada. Açı önemli. Sert denir, yumuşak denir, bir açı vardır aralarında. Üst üste gelirse saat on ikidir. Akrebi vardır, yelkovanı vardır. Burada daha da çapraşık on iki gezegen öyle deniyor. Kur'an'da Yusuf Suresi de böyle söylüyor. Artı güneş artı ay gibi değerler veriliyor. Yani on dört tane ibre var bunun içinde dönen, dolaşan. Yalnızca akrep yelkovan değil, işte saniye, salise ne korsanız. Bu açılardan yararlanırız biz. Yoksa tutup da Uranüs'ün buraya gelmesi mümkün değildir etkisinin. Gelse güneş gelir, ısıtır, ışıtır.
Bu açılar nasıl etkin oluyor?
Şimdi bu açılar on ikiye bölündüğü için çok e, garip bir etkisi var hocam ve bir periyot veriyor. Bu periyot şöyle oluyor. Bir örnek veriyorum. Ulusların kaderinde bazı işte dört yüz yıllar vardır. Mesela Türkiye için konuşuyorum. Türkiye için konuşuyorum. Ee, sekiz yüz doksan dokuz, bin iki yüz doksan dokuz Karahanlılar, Osmanlıların kuruluşu bin altı yüz doksan dokuz. Ee, gerileme devrinin başlaması, duraklamanın girmesi. Ve devam ediyorsunuz. dört yüz yıl daha koyuyorsunuz. iki bin doksan dokuz. Onu orada bekletiyorsunuz. Yani bu sadece akrepti mesela. Yelkovan değildi. Bu burada duruyor. Diğerinden de örnek vereyim.
Yani iki bin doksan daha var. Orada ne olacak bilmiyoruz biz şimdi.
doksan dokuz.
Değil mi iki bin doksan dokuzda?
Bir vadi, bir cebel
Bir iniş bir çıkış.
var. iki bin doksan dokuz belki bir entegrasyon olacak. Türk entegrasyonu vesaire. Şimdi hocam, şimdi gelelim yelkovana bir örnek verelim.
Bir örnek, Uranüs'le Mars her seksen dört yılda bir kere Amerika'nın üzerinde saat on iki gibi üst üste gelirler. Amerika'nın üzerinde. Bu seksen dört yıllar Amerikan tarihinde vardır. Bakarsanız bunu göreceksiniz. Nasıl var? Koloniler seksen dört yıl sonra iç savaş. Ha, Amerika kuruluyor. Yani çayları döküyorlar denize. Amerika'nın bağımsızlık mücadelesi başlıyor. Ee, sonra seksen dört yıl daha geçiyor. seksen dört yıl sonra Kuzey ve Güney İç Savaşı'nda, işte Maviler Griller denen savaşta, Federasyon ve Yankee askerleri arasında olan savaşta e, ilk top patlıyor. Buna bir seksen dört yıl daha koyduğunuz zaman bin dokuz yüz kırk üç, bin dokuz yüz kırk üç Pearl Harbor denen bir liman var Hawaii Adaları'nda, bombalanıyor. Amerika savaşa giriyor. Şimdi seksen dört yıl daha korsanız, bir seksen dört yıl daha korsanız,
Ne oluyor?
Amerika'nın ne olacağı ortaya çıkıyor. Belirli bir zaman sonra Amerika'da ister istemez bir değişiklik olacağı. Bu hiç şaşmıyor. Bu indi çıktılarla. Çünkü burç demek, evet, evet, hep böyle yapıyor.
Yani bu Cebel ve Vadi serisi ulusların, peki bunun kıtalar zemininde olanı da var mı?
Tarih tekerrürdü diyorlar.
İşte şu kıta için, bu kıta için.
Var hocam, her şey için var. Mesela Türkiye için konuşalım. Türkiye'nin e, kuruluşu yirmi dokuz Ekim'dir. Bildiğiniz gibi e, Cumhuriyet Bayramı'dır ve Akrep Burcu'dur. Şimdi Sayın Demirel Akrep Burcu. Sayın Erbakan, Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız Akrep Burcu.
Yani Türkiye'ye <laughs> akrep, akrepler.
Sayın, evet, akrepler hakim. Evet, evet. Ne büyük tesadüf.
<laughs> Ya biz yandık.
Ta, geleceğim, ona da geleceğim. Ona da geleceğim.
Tankçiler de mi Akrep Burcu'nda?
O da mı akrep?
Evet, geliyorum.
O başka?
Vallahi hepsi akrep o zaman bu millet meclisinin ya.
Bir dakika. Evet, evet. Şimdi efendim e, yine akrebin,
Peki generallerden haberiniz var mı?
Bu, bu, bu romantizm de, bu, bu ne olursa olsun çok ilginç bir tespit.
evet var, var. Evet. Şimdi ben devam ediyorum.
Evet. Evet.
Ben devam ediyorum. Sayın e, iki tane muhalefet başkanı Yılmaz, Sayın Yılmaz Akrep Burcu'dur.
Hocam detaya giriyoruz hocam.
Evet. Bir dakika, bu ilginç ama evet.
Evet. Sayın Baykal Akrep Burcu'dur. Burada canlı yayında Türkiye'nin huzurundayız. İsteyen sorabilir. Tansu Hanım kendisinin belki yaşı veya hani eskiden nüfus kağıtları nasıl verirdi bilmiyoruz da belki tutup tutmadığına binaen ikizler veya yengeç arasında kaldığını söylemişti. Fakat daha sonra ben canlı bir yayında e, resmen duydum. Ben aslında Akrep Burcu'yum dediğini. Buradan ilan ediyorum.
Efendim bir telefon var, bu akreplerle bu sardı beni hakikaten ve bayağı her tarafım sızlamaya başladı. Evet, buyurun efendim.
E, hocam iyi akşamlar.
Buyurun.
E, teşekkür ederiz böyle pro- program hazırladığınız için.
Evet, sağ olun.
E, ben sözü çok uzatmayacağım. E, fakat biz sizin e, Kur'an'ı bildiğinize ve Kur'an'ı insanlara hakikaten yaşamını aktardığınız için, yaptığınız çalışmalar için teşekkür ederiz.
Sağ olun.
E, bizim annemiz babamız Cumhuriyet dönemi sonrası e, yetiştikleri için e, o dönemlerde de din gerçekten insan hayatına yaygın bir şekilde girmediği için biz bu konuları annemizden babamızdan öğrenemedik. Camilerden hiç öğrenemedik ama Yaşar Nuri diye birisi çıkıp Kur'an'ın mecazlar üzerine bir hakikati anlattığını bize idrak ettirmeye başladığı noktada hakikaten bu işin iç yüzü nedir diye araştırdığımızda piyasada bu konuyu ilim din perspektifinde inceleyen bir takım yazarları araştırdık. Bunlardan birisi Hans Bey'di, birisi Ahmet Hulusi Bey'di, birisi sizsiniz hocam. Ve bunların kitaplarını okumaya başladık ve İslam'dan hakikaten zevk almaya başladık. Ve dinimizin evrensel sistemi insana dönük bir şekilde, mecazi bir şekilde anlattığının idrakını tam girmek üzereyken bir baktık Diyanet'ten Yaşar Nuri'nin kitapları yasaklandı, Hans'ın kitapları yasaklandı, Ahmet Hulusi'nin kitapları yasaklandı ve
Benimkileri yasaklamadılar ama şimdi Diyanet efendim ne zaman?
Yasaklılar. Yasaklısınız.
yasakladılar hocam.
Yasaklısınız hocam.
Gittik, kitaplarınızı almaya gittik, verilmedi.
Yasaklısınız.
Neticede
Ne zaman oluyor bu? Bunu ben bileyim.
hocam bu geçen bir ay içinde biz gittiğimizde başımıza gelen olay. Neyse ben bu konu üzerinde değil.
Ama hikaye.
Ben bunu tabii sizden cevabını bekliyorum.
Aynı kategoriye koyuyor seni.
Niçin yasaklanıyor? Ee, fakat burada önemli olan
Efendim e, müsaade buyurun. Bu çok önemli. Yarın benim çünkü sokakta yine e, arabamı marabamı çevirir millet. Neden çevirir? Diyanet senin kitaplarını yasaklamış. Ne diyorsun buna filan. Bunlar ciddi sıkıntılar getirir bu ülkede.
hocam sizin kitaplarınız
Ben Diyanet yetkililerinden birinin bir telefona çıkmasını isterim. Diyanet benim kitaplarımı benim bildiğim satıyor.
Olur mu ya?
hocam, hocam sizin kitaplarınız satılıyor fakat sizin kitaplarınızdaki
Aynı kategoriye koymak.
Ha bir zamanlar öyle bir gayretkeşlik var idi.
evet
Onu diyorsanız o doğrudur.
hocam şimdi neyse benim söylemek istediğim şu. Düşünü dünyasında insanların fikir sunan bu arkadaşımız, Hans arkadaşımız olsun, siz olsun veya diğerleri olsun hemen bir düşünü paylaşışına girince nedense e, siyasetin, mafyanın aydınlatılması istenen dünyada fikir zenginliği kazandırması gereken basın İslami bir olay olunca neden birden karşı çıkıp kişilerin nüfus kağıdıyla, cinsiyetiyle veya buna benzer şeylerle uğraşıyorlar?
Evet.
Biz bunu anlamaya çalışıyoruz. Siz ne güzel ışığa çağrı yaptınız. Herkes ışıktan aydınlanırken bugün burada biz Hans'ın milliyetini tartışıyoruz. Bu İslam dünyasını kör düğüme sokan bir şey değil mi?
Evet.
Lütfen bunu bize anlatabilir misiniz hocam?
Evet. Evet. Bu o, Daha önceleri ben namazların ceminden bahsettiğim zaman da aynı şey yapıldı. Namazla mamazla hiçbir şekilde ilgisi olmayan bazı basın kuruluşları, ki bunların içinde bir televizyon da vardı, namazlar bir reformla üçe indiriliyor diye yaygara kopardı. Ve her zaman Türkiye'yi rahatsız etmede ortak paydada birleşen birileri burada da birleştiler. Halbuki fikir olarak yüz seksen derece birbirlerine bunlar tersti. Birisi namaz dediğiniz zaman sinirleri tepesine çıkıyordu. O da namazlar üçe indirildi dedi. Birisi e, günde beş vakit belki namaz kılıyordu. Fakat kıldığı namazla Allah'ın rızasını mı yok kazanıyor yoksa keyfini mi tatmin ediyordu? O tartışmalı. Çünkü o da namaza sövenlerle birlikte namazlar üçe indiriliyor dedi. Halbuki namaz üçe filan indirilmiyordu. Bizzat bu dinin peygamberinin namazları cemi, peygamberin hayatından, sözlerinden bahseden bütün kaynaklarda vardı. Biz de bunu oradan aldık, söyledik. Mazereti olanlar, sıkıntısı olanlar kendi peygamberlerinin bu uygulamasından yararlansın. Zaten bu uygulamayı ümmetim rahatlasın, bu ruhsattan yararlansın diye getirdim diye bizzat kendisi söylemiş. Bakın bunlar bile yapıldı ve ondan sonra biz bu yanlışı toparlamak için, ki halka burada teşekkür etmek istiyorum, vesile oldunuz. Halk basiretiyle bu oyunları aşmıştır. Bu namaza sövenlerle namaz ticareti yapanların ikisinin ortak oyununu aşmıştır. Ama bu halka çok uzun bir zaman kaybettirmiştir. Orada ben sizin dediğinize katılıyorum.
Evet hocam.
Ama burada Hans meselesinde de aynı şey mi oldu? Bilemiyorum. Belki sıradan bir irdelemeydi. Bir şeyler ortaya çıksın diye.
Ho-
Kötü niyetli olmak istemiyorum. Kötü niyet insanın iç dünyasını tahrip ediyor.
Hocam lütfen ben sizden ricam var. Sizin Yaşar Nuri'yi biz insanları yargılayan bir program yaparak görmek istemiyoruz. Kişilerin oyununa gelmeyin lütfen.
Evet.
Hans bildiklerini anlatsın, Edip bildiklerini anlatsın.
Evet.
Biz sadece fikir bazında yararlanalım. Muhkem ayetler bellidir. Herkes namazını kılar, hacca gider. Biz sadece sizin fikirlerinize ihtiyacımız var. Lütfen orayı mahkeme alanına çevirmenizi istemiyoruz hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. Evet. Buyur.
Evet, e, sevgili hocam e, ve izleyicilerim, şeyde kalmıştık. Akrepler mi Türkiye yönetiyor diye bir soru.
Hayır, öyle bir tablo, öyle bir tablo çizdiniz ki.
Evet, romantik olabilir ama böyle tespit tespittir.
Şimdi özetleyelim.
Doğrudur.
Yani burçlar mutlak olarak toplumların, kıtaların, coğrafyaların, bölgelerin, hatta ırkların kaderleri üzerinde etkili.
Evet. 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 Hatta hatta sevgili hocam, insanların bir örnek vereceğim.
Birey olarak da.
Birey olarak bakınız bir örnek. Bunlar gerekli. Yani sevgili Edip'e de bir cevap olsun diye söylüyorum. Bireye indirgiyoruz, indirgiyorum işi. Gerekli. Amerika'nın iki cumhurbaşkanından örnek vereceğim. Bir tanesi John Fitzgerald Kennedy. Diğeri de Abraham Lincoln. Her ikisi de eşleri yanındayken arkadan vurularak suikasta kurban gittiler. Her ikisinin seçilmesi arası, seçilmesi arası yüz yıl. Devam ediyoruz. Bitmedi. Bunlar artık ansiklopedik şey. Bunlara çıkma sakın Edip, karşı çıkma. Ansiklopedik bunlar.
Peki benim ismimi alıyorsun, bana, bana cevap hakkı veriyor.
Okuyabilirsin. Sana mahsus söylüyorum.
Çünkü bir sürü bir sürü rakam veriyorsunuz ve gerçekten de bu rakamların hiçbir değeri yok.
Mahsus söylüyorum. Vereceğim.
İster müsaade edersin çünkü çok uzadı.
Yani değer yoksa yoktur.
Bir sürü sandviçledi bazı şeyleri. Mesela Amerika'nın e, ha, e, Osmanlı'da sayılan dört yüzlerin önemi sekiz yüz doksan dokuz, bin iki yüz doksan dokuz, bin altı yüz doksan dokuzu söylediniz. Bir kere burada sadece e, bin altı yüz doksan dokuz bir, bir saniye.
bin doksan dokuz söyledim. Evet. on dokuzdan başka tanımam diyorsun. <laughs> Peki.
Şimdi astrolojiden bahsedenleri görünce bazı insanlar maalesef astronomiyi de astrolojiyle karıştırırlar. Simyadan bahseden palavracılığı işiten birçok insanlar kimyayı da aynı şey kazan şeyle bilirler.
Simya kimyayı doğurdu ama.
on dokuz sistemi çok rasyonel, çok net bir sistemdir, objektiftir, incelenebilir.
Hı hı.
Ama buradakiler tümüyle spekülasyon ve ben sizi de tümüyle ya şu, şu yani delilini vereceğim.
Spekülatif görüyorsun.
Burada verdiğiniz sadece dört tane örnek koca tarih içerisinde. Mesela bin yetmiş bir gibi önemli bir olayı göremiyoruz. Malazgirt'in fethi bu, bu verdiğiniz şeyde. Ve İstanbul'un fethi gibi önemli bir olay bin dört yüz elli üçe yaklaşamıyoruz. Efendim bin iki yüz on...
Onların siklusları ayrı.
Şimdi sadece burada önemli sekiz yüz doksan dokuzun da önemi yok.
Ayrı. Dalga boyları ayrı.
İki tane önemli rakam arasında bin iki yüz doksan dokuz ile bin altı yüz doksan dokuzun da ne kadar önemli olduğunu bilmiyorum.
Hı? Tamam.
Tarihi unutmuşum. O kadar hatırlamıyorum. Fakat burada sadece bir tane şey var.
Evet, bayağı.
Fakat bir tane yetmez. Yani bir pattern, bir design oluşturabilmesi için, ikna edici bir matematiksel design oluşturabilmesi için bu yetmez.
Tamam. Tamam. Devam edeyim. Devam edeyim.
E, Amerika ile verdiğiniz örneğe gelince e, Amerika'nın tarihinde o kadar olaylar var ki seksen dört değil yetmiş yediyi koy, altmışı koy, önemli olaylara rastlarsın. O kadar önemli olaylar var Amerika tarihinde.
Şu sözünü bir bitirsin.
Evet.
Evet, ben bitireyim.
Evet.
Şimdi e, ve iki cumhurbaşkanının arasında yüz yıl var seçilmeleri. Amerika tarihinde iki tane cumhurbaşkanı var. Birisi, ikisinin sonra da Johnson. Birisi diğerinin yardımcısı. Abraham Lincoln'dan sonra gelen Johnson. İkincisi Lyndon Johnson. Kennedy'den sonra gelen Johnson. Ve her ikisi Her ikisi vurulduğunda katilleri, katilleri,
Ve devam edin.
evet, katilleri e, şöyle bir terslik oldu. Birisinde tiyatro, İngilizce biliyorsunuz tiyatro, tiyatro sinema da demek. E, tiyatroda da onu tiyatroda arkadan vuruyor ve yandaki samanlığa, ambara kaçıyor. Diğerinde, diğerinde tam tersi sinema denen tiyatrodan vuruyor ve ambara kaçıyor. Her ikisinin katili bir, ne bir diğer katil öldürüyor. İşte Oswald'ı öldürüyorlar. Her ikisi de aynı. Ansiklopedik olarak açıp görürseniz bunu, bunlar aynıdır. Başka bir şey. Evlilik dışı ilişkileri var bunların. İki cumhurbaşkanının. Bir tanesinin adı Norma Jeans, ötekinin adı Jeans. Birini Marilyn Monroe takma adıyla, diğeri de Norma Jeans.
Şimdi
Şimdi bütün bunlara tesadüf demez dersek artık çok
şimdi burçların siz diyorsunuz ki ben bunu konuşursam çok sayarım.
siklusları var, biyoritimleri var.
Biyoritimleri ve bunlar mutlak olarak insan hayatını kısaca
Sabaha kadar sayılır. Evet. Evet. yetmiş yedide sayılır, on dokuzda sayılır. Hepsi sayılır hocam.
evet etkiliyor.
Demek ki yanlışlanamaz.
Şimdi öteki öteki noktalara da ben kısa kısa ama
Hepsi sayılabiliyorsa.
Tamam.
biraz süratli cevaplar rica edeceğim.
Ama ya bakın.
Ama biraz bir nefeslenin, hemen devam edelim.
Tamam.
Beraber olalım efendim.